Arkadaşlar evimize hoş geldiniz.
Yerim ben seni ya. Arkadaşlar kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Asel bugün ne oynuyorsun sen? Ne oynayalım seninle?
Bunu oynayalım.
O neymiş?
Ev.
Ev, evet. Asel'in prenses evi.
Anne değil mi? Bunun işi yanmıyor.
Evet, bir tanesinin ışığı yanıyor. Hangisi yanıyordu?
Bunu da.
Evet, aç bir.
Bak yanıyor.
Evet.
Bak şurada basayım. Onunki yanmıyor bak.
Evet, o yanmıyor, o bozulmuş.
Bozul. Bu bozulmuş. Bu bozulmamış.
E, o bozulmamış. Peki bunun içinde hangi şeyler var?
Bunun için mi?
Asel? Yok. Mesela bunlar kim kızım? Bu kim?
Ama bunun diğer sandalye nerede?
Bunun iki tane sandalyesi kalmış galiba. Asel?
Hı.
Bu kim ya?
Babam.
Bu baban mı?
Hı.
Aa, ne kadar benziyor.
Anne yapma ya, yemek yiyecek.
<laughs> Yemek mi yiyecekti? Pardon.
Ama düştü.
E burada bir tane de kedi var.
Evet.
Merhaba kedi. Sen de yemek yemek ister misin?
Yerim.
Efendim?
Yerim.
Yermiş. O da balık yesin. Aa, burada bir tane de hav hav var.
O da yemek yiyeceğim. Ben de yemek yiyeceğim. Yeee. Ben de yemek yiyeceğim. Ben de, ben de.
Asel de yemek yiyecek. Sen de yemek ister misin?
Yok.
İstemez misin?
Ben yiyeceğim.
He?
Yedim ben.
Ha, sen yedin. Bak burada ne yemekler varmış?
Ne yemekle?
Balık varmış sofrasında.
Bir tane balık varmış.
Evet, başka?
Bir tane çorba varmış.
Evet, bir tane çorba varmış.
Bir, bir tane kek varmış.
Bir tane kek varmış.
Bir tane, iki tane kek varmış.
İki tane kek varmış.
Dört tane kek varmış.
<laughs> Asel burada ne var ne var?
Bir tane.
Bak bu nasıl sallanıyor. Nasıl sallanıyor bu?
Anne, babama salıncağa bindirdi mi?
Anneciğim. Tamam, babanı salıncağa bindir, biraz salla.
Ama düştü ya, sen bindir.
Bindiremedin mi sen?
Yok.
Acaba oraya sığmıyor mu? Evet, e, bu sığmadı tabii buraya. Herhalde buraya köpek falan sığar diyeceğim. Bu da sığmaz. Kedimiz sığar mı Asel? Ay, salıncak da çok küçükmüş. Neyse Asel, baban yemek yapsın burada biraz seni.
Ay ben yapıyorum.
Sen mi yapacaksın?
Hı hı.
Tamam, bak buzdolabı da burada. Sandalyelerin düşmüş, düzeltelim. Tamam mı?
Ay, dur.
Hadi düzelt bakalım.
Ne kadar güzel oynuyorsun sen. Evinin çatısına bak Asel. Pembe pembe.
Bu da mı?
Evet, oraları pembe pembe. Çok güzel bir çatısı var Asel'in.
Anne, babam burada da çıksın mı?
Efendim. Kim çıksın?
Babam.
He, çıksın.
Tamam.
Nasıl çıkacak acaba? Bir bakalım. He, oradan mı çıkacak? Hop. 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 Sakın düşmesin. Sakın düşmesin babası. Asel'in. Hop hop hop. Aa, kayıyor galiba çatıda. Asel, kaydırak mı oldu orası?
Hmm.
<laughs>
Bu, keşke buranın dışı olsaydı.
Keşke olsaydı ama yok bir tanem. Sadece oraya ışık koymuşlar. Değil mi? Aynı bu da Şirinlerin evine benziyor Asel. Şirinler diye bir tane çizgi film var.
Ha.
Ona çok benziyor. İstersen artık evini kapatabilirsin.
Burası bu. Ay, yok yok.
Şöyle yani şöyle çeviriyordun ya.
Ha.
Öyle kapatabilirsin. Eşyalarını içine dizebilirsin.
Orada demek yiyebiliriz.
Ha?
Orada demek yiyebiliriz.
Evet, orada da yemek verebiliriz.
Burası mı?
He he, kapat.
Yok, kapatmayayım.
He. He, içini mi dizelim? Tamam, içini dizelim.
Ama bunun ölçüsü nerede?
Onun örtüsü üstünde ya bir tanem.
Yo bak.
Üstünde üstünde.
Bak.
Bak gördün mü? Bak getir bir.
Hı.
Bak şurada. Üstünde bak şu sarı olan örtü. Asel'in burada bir tane mutfağı var. Çok güzel bir tane mutfak. Aspiratörü var, kaşıkları var, fırını var.
Dur.
Biz Asel'in diğer mutfaklarını da çıkardık. Asel şimdi orada bize yemek yapacak. Burası lavabosu. Değil mi?
Havuz.
Dur, şurayı da şöyle yapalım. Dur bir tane Asel'im. Evet, Asel çileklerini yıkıyor orada. Sen yemek, e, sen çileğini yıka. Ben de burada onu pişireyim, tamam mı?
Tamam.
Asel çilek pişer miydi?
Hı.
Pişer mi çilek?
Hı.
Bence çilek pişmez.
Yapacağız.
Pişer mi? Hmm, tamam o zaman. Sen onu yıka. Şuradaki kedimiz yesin.
Tamam.
Miyav miyav. Asel'in kedisi. Asel'in kedisinin tokası da çok güzelmiş.
Hı hı.
Çilekleri de burada. Asel bak senin burada da tencerelerin varmış.
Hı hı.
Tenceren varmış. Orada rende varmış. Hamur yoğurma makinesi varmış. Bunu anneanneye verelim mi? Hamur yoğurma makinesi ihtiyacı var onun.
Hı. Bunu mu?
Evet. Verelim mi onu?
Anne.
Burada da mikrodalgası var Asel'in. Çalıştıralım.
İçinde de unlar var. Değil mi?
Hı?
Hadi bakalım şu adam yemek yapsın bize. Karnımız çok acıktı.
Tamam. Şu adam mı?
Evet.
Hayır, ben yapacağım.
Ha, sen mi yapacaksın? Tamam, sen yap o zaman. Niye kızıyorsun ki?
Şimdi biraz soğuk su açalım.
Biraz soğuk su açalım, ondan sonra yıkayalım. Ben çok acıktım ya. Bir an önce çileğim gelse de yesem. <laughs> Yıkıyor musun? Ay ay ay. Şurada da bulaşık makinamız vardı. İçinde sepetimiz falan vardı ama kayboldu tabii. O kadar küçük parçaları vardı ki bunun. İnanılmazdı yani. Çok minik minik.
Hı.
Kaybettik değil mi Asel?
Bir.
Bip. Kapattın mı?
Hı hı.
Tamam. Ver de yiyeyim artık bari.
Anne. Bir de bu burada pişeceğiz.
He, Asel'in orada küçük mutfağı var. Bakın arkadaşlar. Değil mi?
Burada da işte.
Ha?
Pişirmemiz lazım.
Kedi mi yaptı?
Ha!
Ne yaptı kedi?
Bu, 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 bu bozdu.
Bozdu. Ah kedi, biz sana kızacağız ama. Bak sen Asel'in mutfağını kırmışsın. Kırılmamış ama sadece düşmüş. Değil mi? Bak ben sana ne buldum? Minik bir tane sepet buldum. Bak.
Tamam.
Bunun içine koyabilirsin kedini. Aa, o da düştü ya.
Hey şimdi kedi bu ya.
<laughs> Ne biçim bir kedi bu ya? Olamaz.
Ay, kediyi şu eve koyalım mı?
Hı. Bence sen kediyi oraya koy, çıkmasın oradan, değil mi?
Bence şu eve koyalım.
Nereye koyacağım?
Bu eve koyalım, bu eve.
İster pembe kapılıya koy, ister mavi kapılıya koy.
Hmm, ben şu eve koyacağım.
Tamam.
Ya da bozuk eve koyayım.
Orası senin evin olsun.
Ya da buraya koyayım. Burası başka birinin evi.
Neresi?
Burası başka birinin evi.
Öyle mi?
Burası babanın evi.
Ha.
Burası da benim evim.
Burası da Asel'in evi. Ya Asel, senin çok güzel kapakların var. Baksana, benim böyle dolap kapaklarım yok.
Hı hı.
Çileğimiz pişiyor mu? Dur. Çileğimiz şu anda pişiyor. Onun da pili zayıflamış galiba. Ses çıkarmıyor.
He?
Çok az ses çıkarıyor. Ee, elindeki şey ne yapıyor?
Hı mı? Hı mı?
Evet, onun çocukları nerede? Onun çocukları vardı. Eşi vardı. Neredeymiş onlar ya?
Ama onlar kayboldu.
Onlar da mı kayboldu?
Hı hı.
Tüh. Biz güzel güzel oynuyorduk onlarla. Nereye koydun acaba Asel?
Ama ona oyuncak sepette.
Oyuncak sepetinde. He, o da köyde kaldı. Değil mi?
Mavi sepetinde.
Evet, mavi sepetin köyde kaldı.
Alalım ya.
Bak bir bana. Alalım mı?
Aha.
Tamam, alalım. Köye gideceğiz ya tekrardan. Asel köyü çok seviyor. Bayılıyor hatta. Hep gitmek istiyor. Değil mi Asel?
Hı hı. Aa, babam orada.
Ee, başka ne yapıyor bakalım? He?
Babam orada.
Oraya mı koydun babanı?
Hı hı.
Ya nasıl çıkacak oradan?
Baba.
Aa!
<laughs>
Aa! Nasıl çıkacak oradan?
Şu şarkı bitsin.
Efendim? Olamaz.
Böyle çıkacak.
He, çıkacak. Tamam o zaman.
Ondan sonra geri geliyor. Bak böyle de geri gidiyor.
Öyle de geri giriyor.
Evet.
Camları da var onun değil mi? Bir pembe bir mavi camları var. Ya camdan bakarsa bize?
Ama olsun.
Hı? Baksın mı?
Yok.
Asel sen niye bize bakmıyorsun? <laughs>
Ama ya da pembe camdan baksın.
Efendim?
Camdan baksın.
Nereden baksın?
Camdan.
Camdan mı baksın?
Hı hı.
Aa, baksın bakalım, arkasına götür.
Buraya mı?
Evet.
Ya bak, bakmaya baksana.
Yine mi olmuyor? Yardım edeyim mi sana?
Hı hı.
Tamam, yardım edeyim. Bakalım Asel'in babası bize bakıyor mu? Aa! <laughs> Asel bir de sen baksana bana oradan. Yok, arkasına geçmen lazım. Bak biz onu gördük. Bakalım Asel bize bakacak mı oradan? Bakabilecek mi? Bak. Asel nerede? Buradaymış. Gördüm seni. Bir de kapıdan bakalım. Hadi sen tık tık yap, ben kapıyı açayım. Eğil ama eğil, bana oradan bak. Kim o? Aa, Asel açtı kapıyı. Kim o?
Kime?
Kim o? Merhaba.
Merhaba.
Kime gelmiştiniz? Kime bakmıştınız?
Şey, size bakmışlar mı?
Bana, bana mı bakmıştınız?
Hı hı.
E ben buradayım. Beni ne yapacaksınız?
Bir şey yapmayacağız.
Oyun mu oynayalım?
Hı hı.
Beni mi özlediniz?
Hı hı.
Tamam. Merhaba. Orada kimse var mı?
Yok.
Merhaba, sizi göremiyorum. Orada kimse var mı?
Var.
Asel bir de şuradan bak, seni buradan göreyim. Aa, buradan buradan.
Aha. <laughs>
Ay, bir de şuradan bakalım.
Aa, burada kim var ya? Asel burada biri gelmiş buraya. Ay kapıyı açamadım bir saniye. Aa, bu sepette bir tane kedi var. Kedinin arkasında Asel var.
<laughs>
Merhaba kedi, hoş geldin.
Anne yaptın ya?
Aa, ne oldu bir tane?
Yeni sokmuştum.
Yeni mi koymuştun oraya? Tamam o zaman geri koyalım. Koydum. Ben de bize geldi zannettim Asel. Bize gelmedi mi o?
Hayır.
Ha, bize gelmemiş arkadaşlar. Galiba kedinin başka işi var. Kedi başka bir yere gidecek.
Gidecek.
Efendim?
Galiba doktora gidecek.
Kedinin bir yeri mi ağrıyor?
Ha.
Neresi ağrıyor?
<laughs>
Hı? Kafası. Aa, yazık. Acaba iğne falan mı yapacaklar ona?
Yok.
Ya, yo değil.
Ama ama doktorun doktorun yok.
Yo değil. Doktorda iğne yok mu?
Yok.
Hmm, doktorda ne olur peki?
Doktorun bakması için.
Stetoskopu mu olur?
Ha.
He değil.
Ama bir de yenisi var.
Evet, sen nereye yattın?
<laughs>
Aa, Asel hastaneye mi gitti? Asel yüzüyor. Asel bu sene tatile gidecek.
Ama bunu da tatile götürülür mü?
Götürelim. Olur. Orada da oynarız.
Anne ama
Kumda oynarız değil mi onunla?
buzu bozulabilir mi bunun gibi?
Bozulabilir bir tanem, evet. Pili biterse çalışmayabilir. Bir de bir şey söyleyeceğim Asel. Sen ta... Aha, yine çalıştı.
<laughs> Keşke burada kırmızı yansaydı, burada da mavi yansaydı.
Asel sen tatilde nasıl yüzeceksin? Evet. Asel sen havuzda nasıl yüzeceksin?
Ben yiyeceğim.
Evet. Asel yüzmeyi biliyor.
Anne sen böyle yüzmeyi bilmiyorsun.
Ben bilmiyorum. Sen biliyorsun. Asel'e küçük bir tane simit alacağız. Asel yüzecek. Oyuncak alacağız.
Anne.
Asel tatile gidecek. Efendim bir tanem.
Ben pembe simit istiyorum.
Pembe mi simit istiyorsun?
O daire simit istemiyor, attı.
Ha, daire simit istemiyorsun. Atlı simit istiyorsun.
Hı hı.
Anladım. Tamam. İnşallah gidebiliriz bu sene.
Anne. Au.
Ne oldu?
<laughs>
Aa, ne oldu bir tane?
Uf.
Ne?
Au.
Kedi mi oldun sen?
Ha.
Yoksa başka bir şey mi oldun?
Kedi oldum.
Kedi oldun. Kediler, kediler ne derdi Asel? Kediler nasıl ses çıkarıyordu?
Miau miau.
<laughs>
Miau miau.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. See you.
Çok, çok güzel söyledin sen ya yine. Bayıldım ben sana.
See you.
See you. Yeni videolarda görüşürüz. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bir daha size oynayacağız.
Efendim?
Bir daha size oynayacağız.
Kimle oynayacaksın?
Yani sizi bir daha oynayacağız.
Evet, yarın sizle bir daha oynayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.